Kim ölmüş?
Acun.
Ne zaman?
Bu gece.
Nerede?
Oynadıkları yerde ne yürü ne bileceğim ben.
Niye ölmüş?
Öyle dediler.
Kim dedi?
Ha orada.
Sen Survivor mı izleyin?
He?
Survivor mı izleyin sen?
Serbay mı?
Sen Survivor mı izleyin?
He.
Bak.
Allah izleyeyim işte öteki bittikten sonra.
Kim dedi ölmüş diye?
Karılar hep oraya oturmuşlar.
He.
Ee, Acun gelip burada şey diye yazı yazıyorlar ha.
He.
Burada baktım o Acun yok.
He.
Burada başka adam var. Adam bir şeyler dedi başladı ağlamaya, millete bağladı zaman.
Bak. Acun ölmemiş. Orada çalışan biri ölmüş.
Öyle mi? Çalışanlardan mıymış ora?
He.
Ha, ben de Acun öldü sandım. <laughs>
Niye acı sevindin mi?
He?
Üzüldün mü?
Allah üzülüp de ben babamın oğlu değil ya. Yine iyi oraya genç adam. Oyun yapıyordu oralarda.
Değil mi? Seviyorsun sen Acun'u.
He?
Seviyor musun Acun'u?
Ama neyini seveceğim?
İyi tamam canım.
Babamın oğlu bu.
Tamam. Niye izliyorsun o zaman?
Allah rahmet etsin, neme gerek.
Niye izliyorsun o zaman?
Ama izlediğin için oluyor, sevilip de mi izleniyor?
Ne izliyorsun?
Ha o karıları filan.
E, Acun, Acun, Acun'un olduğunu filan biliyorsun.
Acun'un öldüğünü mü?
Acun'un Acun'un olduğunu biliyorsun.
Ha.
Programın. Bilmediğin yok.
Allah iyi, her kaç senedir oynuyor, aklımda kalıyor işte.
İyi. Tamam canım. Acun ölmemiş. Merak etme.
Ne sanıyorsun?
Acun ölmemiş. Orada çalışan biri ölmüş.
Öyle mi? Bu akşam bu akşam görükür mü?
Hmm, Allah rahmet etsin. Bu akşam görükür.
He?
Bilmeyeyim ki. Bakarsın.
Ne bileyim bakarım.
Bakacak mı? Sen kimi tutuyorsun orada?
Hiç kimseyi.
Niye?
E neyini tutacağım bana?
Takımın yok mu?
Yok yok.
Kırmızılara mı tutuyorsun, mavilere mi?
Hiçbir şey hiç.
Ha öylesine izliyorsun.
Hmm.
Ha, iyi.
Burada <laughs> kızlar heriflerden iyi oynuyor. Herifler hemen düşüyor. Gümbür güp.
Bak.
<laughs> Herifler düşüyor da kızlar düşmüyor. Az yırtık gök değil diyor.
<laughs>
Kızdık kızlar kızdık. Bakalım bir karı var. Vallahi sonra hem iki parmağım kadar ya var ya yok tomarının şey.